Herkese merhaba. D33102 kodlu entegre pilli perde motorlarımızda kullanılan kumandalarımızın kutu açılış videosunu çekiyorum. Kutumuzun içerisinden kullanım talimatı çıkıyor. Duvara montaj için 2 adet dübel ve de 2 adet vida çıkıyor. Duvara montaj duvar aparatımız çıkıyor. Duvara sabitlemek için. Bu aparatın montajı için de kapağımızı hafifçe aşağı çekiyoruz. Çıkıyor. Bunu duvara bu vida ve de dübellerle sabitledikten sonra yeniden bu kapağımızı kapatıyoruz. Duvarda takılı oluyor. Kumandamızda kullanımda bu şekilde üstüne takıyoruz. Kumandamızın üstündeki jelatini çıkartalım. Kodumuz D33102 DC entegre pilli perde motorlarımızdan kullanılıyor. Alttaki tuşlar kanallar arasında geçiş sağlanıyor. LED ekran bir kumanda. Bunlar da komut yönleri yukarı, aşağı ve de stop tuşlarımız. Kumandamızın alt kapağını açtığımızda pillerimiz çıkıyor. Pillerimizin değişimi buradan yapılıyor. P1 ve de P2 tuşlarımız çıkıyor. P1 motorlarımızdan kumandanın birbirine entegrasyonu için kullanıyoruz. P2 ise motorlarımızın ayarlarında kullanıyoruz. Limit ayarları olsun, diğer ayarları olsun. Bütün hepsinde de P2 tuşunu kullanıyoruz. Bunun üzerinden hareket ediyoruz. Motorumuzun üzerindeki kod çok önemli. Çünkü aynı görünümde bir de D33100 kodlu kumandalarımız var. Onlar da elektrikle çalışan perde motorlarımızı komut ediyor. Bunlar elektriklileri çalıştırmaz. 33102 kodlu kumandalar çalıştırmaz. Sadece DC motorları çalıştırır. Aynı şekilde D33100 kodlu kumandalarda DC motorları çalıştırmaz. Sadece elektrikli motorları çalıştırır. Kutu açılış videomuz bu kadardı.